Kutuplaşan bazı çalışanlar, bazı birimler olabiliyor. Bu iki grup arasındaki iki kutuplaşan birim veya kişi arasındaki iletişim kolaylaştırma yolları veya nereden başlanmalı, atılacak ilk adım nedir diye mesela bir soru gelmiş. Yani.
Güzel bir soru. Şu an Türkiye'deki en büyük sorunlardan birisi sosyal yaşamın içinde de silolaşma, organizasyonlarda da aynı şekilde silo kültürü çok yoğun. Her bir departman kendi özelliğini ilan etmiş, kendini bir şirket zannediyor ve ilginç şekilde de şirketin en önemli departmanı zannediyor. İlişkiler böyle kopuklu. Yani bu her yerde vardır demiyorum ama çok sıkça görülen bir tablo olduğunu söylüyorum. Ben bunu görünce diyorum ki ya keşke bize lisedeyken fizik dersini daha iyi anlatsalarmış. Bu Newton'un ikinci hareket prensibine baktığımızda ne diyor? F eşittir M çarpı A. Yani vatandaşın anlayacağı dille şöyle, bir yere aynı anda farklı büyüklükteki kuvvet uygulanırsa bir cisme o madde kuvvetlerin bileşkesi yönünde hareket edecektir. Yani bizim ilk önce insanların zihnine değil kalbine şunu koymamız gerekir. Kardeşim sen ilerlemek, daha çok kazanmak, daha iyi yerlere gelmek istiyor musun? Bunu tek başına yapman ya da ötekinin paçasından çekiştirerek yapman mümkün değil. Bilim de bunu destekliyor. Boyatsız matematiği diye bir matematik var. İlerlemek için, yukarıya çıkmak için başkalarının da gelişimini desteklemen gerekiyor. Ama burada da işte o gerilemiş çocuk bazen o kadar ilkel duygulara kapılıyor ki hani Victor Hugo diyor ya, kendi ışığına güvenen başkasının parlamasından korkmaz. İçeride çok derin yaraları olan insanları didaktik birkaç bilgiyle değiştirmek çok mümkün olmuyor. Ben bunu eğitim verirken de söylüyorum. Bir mucize beklemeyin. O yüzden otobüse doğru insanları bindirmek önemli ama bir şey daha var. Otobüsten de yanlış insanları indirmek de çok önemli. Biz doğru insanları almak yerine kötüler arasından iyiyi seçmeye çalışıyor isek ve içerideki kötüleri de yok ahde vefa, işte tazminatı bilmem nesi ıvırı zıvırı deyip çıkaramıyorsak orada güçlü bir kültür yaratmak, temel değerlerden bahsetmek, ilerleyen organizasyonlar kuracağımızdan bahsetmek inandırıcı olmayan hikayelerden öteye gitmeyecektir. Yani aslında biz iletişimi konuşuyoruz ama temelde önce içeride doğru insanı, insanın sistemle var olmasını konuşmamız gerekiyor. Diğer taraftan az önceki beyefendi işte takdirden bahsetmişti. Türk iş kültüründe maalesef Alman, mesela bazı kültürlerden daha iyiyiz. En azından Almanlardan daha iyiyiz mesela. Ben çünkü Alman şirketleriyle de çok çalışıyorum. Ama takdir etmiyoruz. Tekdirimiz bol. Azar çok. Takdir niye etmiyoruz? Beyefendi dediği gibi. Kardeşim parasını veriyorum bir de takdir mi edeceğim? Ama bu iş böyle değil işte.
Psikoloji bilimi edimsel şartlama diye bir şeyden bahseder. Anadolu'da bunun karşılığı şu: marifet iltifata tabidir. Yani takdir edilen davranış tekerrür eder. İletişim kültürümüzün içine iyi gördüğümüz şeyi söyleyebilmeyi öğrenmeyle ilgili bir alışkanlık edinmemiz gerekiyor. Oysa biz sofradan kalktığımızda tatlı tatlı böyle bir eline sağlık demeyi bile bazen unutuyoruz. Yani hayata, insana, ötekine hayranlık nazarından bakmayı bilmek o kadar güzel bir şey ki felsefe de bunu diyor ya, hayret nazarından, hayranlık nazarından bakın diye.
Doğru.
Ve Yunus da diyor, hak bir gönül vermiş bana, ha demeden hayran olur. Sen hayran olursan zaten adamın getirdiği bir bardak su bile sana çok lezzetli gelir ve o zaman teşekkür edecek bir yürekten, içinden gelir yani. Ama ben parasını veriyorum, bana ne kardeşim yapsınlar ya da takdir etmem için çok iyi şeyler yapması gerekiyor. Bir de böyle bir anlayış var.
Evet.
Nesini takdir edeyim? Beni kim takdir ediyor?
Bir de şey yazan <laughs>
Yani beni kim takdir ediyor?
Doğru. Bir de şey yazanlar var. Gerçekten ben de geçmiş iş yerlerinde karşılaştım. Şimdi Allah'a şükür konuştuğunuz şeyleri yaşadığımız ve uygulamaya çalıştığımız bir yerdeyiz. Biz de hep arayışta geldik oraya. Ama bazı şeylerde yaşadık. Mesela birisi demiş, havalanır, iş yapmaz, kendini bir şey zanneder diye takdir etmeyen yönetim kurulu üyeleri, müdürler var diyor. Gerçekten öyle kişiler de var.
Var.